Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, nimet verip imtihan eden, imtihan edip sabrı veren Cenab-ı Allah'a hamdü sena eder, alemlere rahmet olarak göndermiş olduğu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salat ve selam ederiz. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ashabıyla beraber otururken bir grup esir getirilir. Esirlerin içerisinde bir anne yavrusunu kaybetmiş, her küçük çocuğu kendi yavrusuymuş gibi sarılıyor, öpüyor, kokluyor. En son kendi çocuğunu bulduğunda anne şefkatiyle çocuğunu öyle bir sarılıyor ki, bu sahneye şahit olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabına, sizce şu anne çocuğunu ateşe atar mı diyor. Ashab, atmaz ya Resulallah. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki Allahu Teala'nın mümin kullarına olan rahmeti bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha büyüktür. Değerli izleyenler, Cenab-ı Allah insanoğlunu ahsen-i takvim üzere yaratmış, şan ve şeref sahibi kılmış. Mükemmel olarak yarattığı insanoğlunu Cenab-ı Allah ihtiyaçlarını giderebilmesi için toplum içerisinde beraberce yaşamalarını istemiş. D N A'lar, kromozomlar, hücreler, organlar hepsi birleştiğinde bir beden oluyorsa, toplumları, devletleri ve milletleri bir araya getiren de insanoğlunun Allahu Teala'nın meşru sınırlar içerisinde kurmuş olduğu aile kurumudur. Aile, insanın huzur ve mutluluğunun korunduğu, perçinlendiği, sağlıklı bir toplumun inşa edilmesi için vazgeçilmez fıtri bir olgudur. Aile ile Cenab-ı Allah bizi anne baba, dede nine, eş, çocuk, torun, kardeş olmayı lütfetmiş. Aile, anne yüreğinin güzelliği, baba ocağının bereketidir. Aile, eşlerin birbirine karşı sevgi ve sadakatin derinliğidir. Aile, evlatların anne babalarına göstermiş olduğu hürmet ve ikramın genişliğidir.
Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz aile gibi değerli bir hazinenin önemini Rum suresi yirmi birinci ayet-i kerimesinde bizlere şöyle bildiriyor. Kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması, aranızda sevgi ve rahmeti var etmesi onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Değerli izleyenler, Cenab-ı Allah burada huzurlu bir aileyi iki temele oturtturuyor. Birincisi sevgi, ikincisi merhamet. Huzurlu bir aile sevgi ve fedakarlıkla kurulur. Adalet ve vicdanla ayakta durur. Ülfet ve merhametle korunur. En sıkıntılı anlarda bile bir çift güzel söz aile bireylerini birbirine yakınlaştırır. Büyük küçük her cana saygının hakim olduğu bir ailede rahmet konuşur, şiddet susar. Nitekim sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatı boyunca kimseyi incitmemiş, eşlerine daima sabırlı, nazik, hoşgörülü davranmıştır. Bir hadis-i şeriflerinde mümin bir kimse eşine karşı nefret beslemesin. Onun bir davranışından hoşlanmasa da razı olduğu bir davranışı mutlaka vardır diyor Allah Resulü. Kimse dört dörtlük değil. Hatalarımız var, günahlarımız var, yanlışlarımız var. Bir tarafımız eksikse bir tarafımızda artısı var. Bizler de bu şekilde ailemize karşı, eşlerimize, bireylere karşı, komşularımıza, arkadaşlarımıza karşı, anne babamıza karşı bu şekilde yaklaşırsak birbirimize karşı saygıyı ve sevgiyi asla kaybetmeyiz. Değerli izleyenler, merhamet isteneni değil, ihtiyaç duyulanı vermektir. Cenab-ı Allah Ahkaf suresi on beşinci ayet-i kerimesinde biz insana, anne babasına iyi davranmayı emrettik. Çünkü annesi onu ne zahmetlerle karnında taşıdı ve ne acılar çekerek dünyaya getirdi buyuruyor. Bugünün gençleri, çocukları, yarın sizler de bir gün anne baba olacaksınız inşallah. Şu anda belki bizler annemizi babamızı anlamıyor olabiliriz. Onların değerini bilemeyebiliriz. Ama büyüdüğümüz zaman, anne baba olduğumuz zaman onların bize yapmış olduğu fedakarlıkları farkına varacağız. İş işten geçmeden, keşke demeden onların kadrini kıymetini bilenlerden eylesin.
Merhamet her zaman iyilik yapmak değil, her zaman iyi olmak değildir. Merhamet aynı zamanda kötü olmamak, kötülüğü ortadan kaldırmak, kötülüğü bertaraf edebilmek için taşın altına elini koyabilmektir. Merhamet acımak değil, acıtmamaktır. Geçmişte yurt dışına çalışmaya giden ailenin birisi oraya yerleşiyor, ev alıyor, iş yeri sahibi oluyor. Tabii çocuklar da büyüyor, kendisi yaşlanıyor. Baba büyüdüğü, ihtiyarladığı zaman çocuklar artık biz sana bakmayacağız diyerek onu huzur evine yerleştiriyorlar. Günler geçiyor, arayıp sordukları yok. Bir gün bir telefon geliyor. Babanız vefat etti. Cenazesini alacak mısınız? Çocuklar da huzur evine biz babamızı size emanet ettik. Defin işlemleri de siz yapın diyorlar. Birkaç gün geçiyor. Kapının zili çalıyor. Kargocu bir kutu getirmiş. Kimden geliyor? Huzur, huzur evinden. Diyorlar ki herhalde babamızın özel eşyalarını yolladılar. Kutuyu açıyorlar, bakıyorlar ki bir kavanoz. Kavanozun içinde de kül. Babalarının yakmışlar, küllerini çocuklarına yollamışlar. Değerli izleyenler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç sınıf insan, insandan bahsediyor ve o üç sınıfın da burnu sürtülsün diyor. Kimdir bunlar ya Resulallah? Bir, anne babasına veya birine yaşlılık anında yetişip de hayır duasını alamayanın burnu sürtülsün diyor. Benim adım anıldığı zaman salatu selam getirmeyenin burnu sürtülsün diyor. Kim Ramazan ayına erişip de günahlarını affettiremediyse onun burnu sürtülsün diyor. Hayrüküm, hayrüküm li ehlihi ve ene hayrüküm li ehli. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım buyuruyor Allah Resulü. Nezakete, hoşgörüye, en güzel sevgi ve saygı davranışlarına layık olan ailemizdir. Hayırlı bir, hayırlı bir mümin, hayatın çilesini onunla birlikte çeken, derdine ortak olan, sevincine eşlik eden aile bireylerinin kıymetini bilir. Onların Allah'ın birer nimeti olduğu gibi aynı zamanda Allah'ın birer emaneti olduğunun farkındadır. Hayırlı bir eş nikahlanırken verdiği söze sadık kalır. İyi bir baba ailesinde adil ve merhametli haliyle sevilir.
Değerli izleyenler, bir rivayette Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda Allah'la görüştükten sonra ona şu soruyu sorar. Ya Rabbi der, benim cennette komşularım kim olacak merak ediyorum. Allah Azze ve Celle de ona falanca yerdeki kasap senin cennette komşundur der. Musa aleyhisselam merak eder. Acaba bu kasap ne yaptı ki cennette komşum olacak? Yola revan olur. O yere gider, kasabı bulur. Kendisini tanıtmaz. Yolcu olduğunu söyler, kalacak yerinin olmadığını söyler. Bu gece evinde misafir olmak istediğini ifade eder. Kasap da tabii ki der, İş, işlerimi halledeyim, sonra eve geçeriz. İşlerini hallettikten sonra eve geçerler. Eve girdiklerinde kasap misafirine, sen şöyle biraz dinlen, benim ilgilenmem gereken birisi var. Odanın ortasında, salıncakta bir deri bir kemik, bir kemik kalmış kadıncağız. Onun yemeğini yedirir, suyunu içirir, elbisesini değiştirir, altını değiştirir. Daha sonra misafirinin yanına gelir. Evet, şimdi seninle ilgilenebilirim der. O kadıncağız kim der Musa aleyhisselam. O benim annemdir. İhtiyaçlarını gideririm. Peki en son senin kulağına bir şeyler fısıldadı. Ne dedi orada? Annemin bana her zamanki yapmış olduğu duadır der. Ya Rabbi, oğlumu cennette Musa aleyhisselama komşu eyle. Ya ben kim? Musa aleyhisselama cennette komşu olmak kim? Musa aleyhisselam, muştular olsun sana. Ben Musa peygamberim. Allah cennette senin bana komşu olacağını müjdeledi der. Değerli izleyenler, çok geç olmadan aile bireylerimizi, aile büyüklerimizin hayır duasını alalım. Onlara en güzel şekilde hürmeti ve saygıyı eksik etmeyelim. Geliniz bu Ramazan ayında merhamet zırhımızı kuşanalım ve acısıyla tatlısıyla ömür yolculuğunu birlikte geçirdiğimiz ailemizin değerini bir kez daha hissedelim. Eşlerimize ve evlatlarımıza karşı müşfik ve nazik olalım. Öfkeyle kalkıp zararla oturmayalım. İncitmeyelim, incinmeyelim. Ailede huzursuzluğun sebebi değil, güven ve mutluluğun teminatı olalım.
Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresi yetmiş dördüncü ayet-i kerimesindeki bize öğrettiği şu duayı dilimizden düşürmeyelim. Rabbimiz eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Gönlü güzel insanlar, ekran başında bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.